Papiller kanserlerde biraz daha farklı bir davranış şekli söz konusu. Bunlar çok agresif tümör yapısında değilse ki onları patolojik olarak da sınıflandırabiliyoruz. Tedavilerinde cerrahinin çok önemli bir yeri var ama ardından da işte bahsedeceğiz radyoaktif iyot ve tiroid hormonu kullanımıyla hastalar çok iyi kontrol altına alınabiliyor. Papiller kanserlerin çok gözümüze batan bir özelliği neden total tiroidektomi yapmıyoruz karşılığı olarak da ortaya çıkıyor. Papiller kanserler bir yerden daha fazla yerde olabiliyorlar. Örneğin sağ tarafta bir <clears throat> papiller kanser tespit ettik. Ama bu yine sağ tarafta başka bir yerde, sol taraftaki tiroid bezinde de olabilir. Yani bizim tıbbi olarak multisentrik, multifokal dediğimiz, yani birden başka yerde bulunma olasılığı papiller kanserlerde yüksek. O yüzden tedavilerde tiroid bezinin tamamının çıkarılması çok özel bir durum. Her ne kadar çok selim davranan papiller kanser ki bu da büyüklükle birincil olarak ilgili, yani 0,5 santimetrelik bir papiller kanser, o tarafın tiroid bezinin çıkartılması yeterli gibi görülse de bu multifokal, multisentrik dediğimiz birden çok yerde görünme olasılığı nedeniyle total tiroidektomi ve sonraki tedaviler için çok iyi bir seçenek olarak ortaya çıkar.